Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyduysanız ben kanal çekmeye karar verdim. İlk videomla bir şeyler yapacağız. Onun sıra sıra tek tek bakacağız ne yapacağımıza. Ben yazmayı bilmiyorum. O yüzden benim abimden yardım alacağız. Sesini duymak istersiniz.
Ömer, Bank yapacakmışsın. Yanında yazıyor bank.
Evet, bank yapacakmışım. Abim söyledi. Bana yardımcı olacak abim.
Evet. Ne yapmak istediğini ben ona söylüyorum.
Hı. Nasıl yapalım? Şöyle. Kahverengi alayım. Dur, şöyle yapacağız. Ya şöyle. Hop. Tamam, şöyle bir tane yaptık ya.
Arkadaşlar lütfen bizi desteklemeyi unutmayın.
Şöyle bir şey yapalım.
Burada oyuncular Umut Ömerr kanalıma da abone olmayı unutmayın. Orada ikimizin videoları var.
Ama bakın koltuk.
Bu kardeşim Ömer'in kanalı oldu arkadaşlar.
Bu çok kolaymış.
Durum böyle.
Yanına biraz şöyle yapalım. Bu çok kolaymış yapmak ki.
Ama güzel yap.
Oldu mu?
Bank. Hayır hayır, şu paralı olduğu bank. Para yapılıyor ya, yanlış anlamışsın.
Ha.
Para çekiliyor ya banktan, paralar oluyor.
Arkadaşlar para bankıymış. Ben de oturak bankı zannettim maalesef. <laughs> Şimdi mavi ile başlayalım o zaman. Ya sil sil.
Ömer. 4 dakikan kaldı.
4 dakikam mı kalmış? 4 dakikamız kalmış.
Hızlı ol.
Çok hızlı olmam gerekiyor ya. Bu oyun biraz sandığınızdan kolay değil. Süre var. Tam bu kadar büyüklük yeter. Şuraları silelim. Sil. Buraları şey yapacağım. Şuradan şifre yazalım şöyle. Şifre yazsınlar. Tamam.
Yukarı Ömerr.
Dur.
Ömerr yukarıya bir şey koy, yani gölge olsun.
Bakın arkadaşlar, ben bu dünyaya geldim. Buradan şifre yazsınlar. Buradan para geliyor. Böyle işte. Güzel oldu ya.
Ömerr daha güzel şeyler yap. Üste bir şeyler falan ekle.
Tamam.
Böyle olmaz ki.
Tamam. İşte şöyle sarı bir şey koyalım.
Saç falan, o saç gibi yapacağım.
Ben yanlışlıkla şuraya koydum.
Sil. Şuraya şuraya. Sil. Uçabiliyorsunuz şuna basınca ve buna. Şu yandaki tuşlara. Bakın böyle bir saç falan oldu. Güzel oldu.
Ömer bu yüz gibi oldu. <laughs>
Ne yapalım?
Bence daha güzel şey.
Yanımda abim var, şu anda o konuşuyor. Aa bak bu ne?
Ama bence değişik oldu yani. Bence daha fazla başka bir şey yap.
Ne yapalım artık? Şöyle şifre yazıyorsunuz, parayı alıyorsunuz, bu kadar.
Onlar şifreyi alıp parayı aldığını nereden bilecekler?
Şöyle yapalım. Şuraya şunu, şuraya şunu. Bak aynı tarafta oldu burada. Şurada. Şifre yazıyoruz. Alıyoruz. Arka tarafta da aynısı gözüküyor. Ama bu tarafta işte. Evet, bekleyelim sürenin bitmesini.
Ama süre bitene kadar eklemeler yapsana. Yani düzelt biraz.
Tamam. Kırmızı. Sarı kırmızı olsun. Biz aslanız aslan. Böyle sarı.
Bu arada Galatasaraylı olanlar
Teşekkür alıyoruz.
aslan yazsın yorumlara.
Ya da alta yazabilirler.
Ne Galatasaray ya aslan.
Aslan renginde yapıyorum şu anda. Bakın Galatasaray oldu. Bir de şuraya Galatasaraylı şapka yapacağım. Nasıl yapmayı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şöyle sarı sarı. Dur yok. Şuraya sarı olsun. Şöyle şapka olmadı güzel. Evet oldu bakın.
Ömer bunlar nereden anlayacak bunun şey olduğunu, banka mı saç mı şey olduğunu?
Ben ne bileyim, iş kendilerini düşünsün işte. Bak. Sil. Sil sil. Normalde ilk başladığında dünya biraz farklıydı.
Diğer turda da ben oynayacağım arkadaşlar.
Gidiyorsunuz buraya, gidemiyoruz. Bu dünyada bu yerimizden başka bir yere ayrılamıyoruz.
Ha, manzaraya baksana yani. Çok güzel.
Manzara çok güzel arkadaşlar.
Bakalım dünyayı bulabilecek miyiz? Aa,
Dünya. Burada şu.
Mars.
Bu dünyamız olmazsa biz yaşamazdık.
Bak şu Jüpiter'di galiba, unuttum. Şu Jüpiter'di.
Jüpiter.
Şu halkalı olan.
Evet. Süre bit artık ya.
Aa, az kalmış. 30 saniye.
Hı. Hı.
Benim aklıma orman gelmişti. Orman yapacağım.
Var.
Orman yapmak çok kolay. Şuradan ağacımızı alırız.
Süre bitecek. Aç.
Ağaç mı koysam ya?
Ben de. Koy koy.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Bitti.
Şimdi izleyelim ne yapmışlar. Bekliyoruz, bekliyoruz, <laughs> bekliyoruz, bekliyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Ha, bakalım.
Bu bank nasıl? Bu nasıl bir bank ulan? Sıfır ve
Buradan puanlarımızı veriyoruz.
Ömerr, biz birinci olmamız için sıfır verelim.
0.
Sıfır.
Böyle 8 verelim ya.
Sıfır.
8 ya da yok. Şöyle şuna, şuna. Lan bu ne ya?
Bakalım. Alta gir.
Bu banka mı? Ev mi? Belli değil.
O yüzden 10 olsun ya. Ya böyle kalsın.
Ya bunlar ev mi yapıyor, banka mı yapıyor?
Ama bence sen daha saçma yapmışsın.
Belli değil.
Bu en azından oturak falan yapmışlar. Şöyle bir ev yapmış.
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum ya? Bakın burada da aynı şey var.
Maç sahası mı çiz dedik?
He ya.
Lan bu hiç bile yapmamış. Tek yaptığı bir tane blok koyma.
Lan oğlum ya. Tek bir bile koymuş yaptı.
Zafer.
Şimdi bizimkine bakıyorlar.
O sürede sadece bir tane blok mu koyabilmiş?
He ya. O sürede başka bir şey yapsaydın bari. Değil mi? Tamam.
Bu birinci olmuş. Senin saç dediğin.
Evet, ikinciye geçelim. Şu alttaki yazıya basıyorsunuz arkadaşlar. Şu harfe.
Bakın yüz çoğaldım. Şimdi orman yapacağım.
Ne yapacağına bakıyorum. Traktör.
Traktör severim ama ağaç yapmak isteyeceğim.
Ömerr sen traktör yapacaksın.
Ağaç yapayım.
Ağaç yapma.
Bir kere orman yapacağım ya.
Ya traktör diyor, traktör.
Traktör var. Ama sonra yaparım. Bir tane yapayım ağaç. Şöyle şuraya. Orman yapmak istiyorum arkadaşlar. Siz de farklı farklı şeyler yapabilirsiniz.
Ömerr ama puan vermezler ki, traktör yapman gerekiyor.
Onlar da saçma yapmışlar.
Sen onlara ne bakıyorsun?
Ya hayır, ne yaptın? Sil çabuk, sil sil.
Ya Ömerr başka bir şey yap.
Sil şunları ya. Sil sil. Oğlum ağaç mı, süre mi yetmeyecek ya? Süre ben bunu yapana kadar ödevi bitiririm.
Ya bir traktör.
Hadi ya. Ben böyle durdu be. Neyse pes etmeyelim, yapalım. Sil sil sil. Sil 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 sil.
Kır kır.
Silmek için böyle dokunuyorsunuz. Sil sil sil. Sil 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 sil.
Kırıyorsun Ömerr, silmiyorsun.
Sil sil. Ben siliyorum ama. Bu böyle kaldı. Ne yapalım? Şöyle.
Ömerr bari ortasına traktör yap ya.
Ha, tamam öyle yapacağım. Ya hayır sen basma. Hop şöyle koy. Şöyle koy. Tamam. Ortaya traktör yapacağım. Traktörü nasıl yapacağım ki daha hiç bilmiyorum. Ama deneyeceğim bir şekilde.
Ya yap bir şeyler işte.
Ya bir şeyler. Ortaya ilk sonda yaparız. Kenarlarını şöyle bir sarıyla.
Ömerr zaten süre az süre. Yap başlasana.
Ne yapayım ya? Ev mi yapsam ne yapayım?
Yap bir şeyler.
En iyisi ev yapacağım. Yok ya. Şöyle kırmızı koydum.
Traktör.
Şunu koydum. Şu yeşil bir daha koydum. Şimdi ne oldu? Şöyle şöyle yaptım. Tamam. Şöyle kırmızı, yeşil, kırmızı. Hadi yapacağım. Evet.
Ay, ay, ay.
Evet, devam ediyoruz. Abi bir şey bozdu. Sil şunu.
Ömer.
Traktör boy alacak.
Ömer. Bu bölüm bittikten sonra videoyu kapatalım.
Evet, şuraya bir tane koltuk yerleştireyim. Kahverengi olsun. Hop, tamam. Şuraya da yerleştirelim. Evet, tamam. Bitmedi. Daha var. Şuraya blok alalım. Şu böyle biraz uzun olsun onlardan. Böyle 3 kat yapalım. Penceremiz yok arkadaşlar. O yüzden böyle kalsın. Güzel traktör oldu. Beğendim.
Anne. Annemle babam ne zaman gelecek? Ha?
Arkadaşlar çok büyük oldu. Olmaz. Giriş yapsaydım böyle. Ya yok, yakışmadı. Şu en iyisi ben şöyle yapacağım.
Hemen.
Bir kat daha yapalım. Tamam. Şunları da sileyim. Traktörümüz tamam olacak. Bir dakika videoyu durduruyorum.
Bir dakika arkadaşlar.